Merhaba, hoş geldin. Bugün şöyle bir karşılıklı sohbet edermiş gibi bir video çekmek istedim. Böyle uzun zamandır bir video çekme niyetim vardı ama bugüne kısmetmiş. Malum birkaç hafta öncesinde belki hepiniz bu depremi rüyalarınızda, günlük yaşantınızın içinde çeşitli şekillerde hissettiniz. Rüyalarınıza girdi etkileri, enerjisel olarak düşüklük yaşadınız. Belki normal rutinlerinizi devam ettiremiyordunuz birkaç hafta öncesinden. Bedenimiz belli başlı sinyalleri vermeye başlamıştı aslında. Ben 2 hafta öncesine kadar çok düzenli, pratik yapmaya devam ediyordum. Ama o 2 haftalık süreçte, yani depremden önceki o 15 günlük sürecin içerisinde bedenimi çok zorlayamadığımı fark ettim. Bazı ağrıların özellikle eklemlerimde ve kaslarımda yoğunlaştığını fark ettim. Benim bir rüya defterim vardır. Daha doğrusu aslında sabah sayfaları. Sabah sayfalarını uzun bir zamandır yazmaya alışkanlık ettim kendime. Hem uyanır uyanmaz o saf bilinçle bir sürü şey akıyor. Daha henüz zihin böyle çok aktif olmuyor sabah saatlerinde. O sayfalara yazarken şunu fark ettim ki gerçekten bir gerginlik var üzerimde. Özellikle rüyalarda gördüğüm şeyler. Daha önce görmediğim türden enteresan şeylerdi. Çok ayrıntıya girmenin bir anlamı yok. Muhakkak ki bu kolektiften hepimize akan şeylerdi. Farkında olduğunuz ya da olmadınız. Belki bunlarla ilgili sizler de bir sürü şey yaşadınız. Fark etmişsinizdir. Daha böyle elektrikli ve gerçekten bir şeyler olacak hissi vardı öncesinde. Sonrasında da zaten işte bir pazartesi günü uyandık ve hayatımızın artık eskisi gibi olmadığı ve hani ne kadar büyük olduğunu saat saat, gün gün geçtikçe daha da iyi anladığımız küçük bir kıyamet yaşadık. 99 depreminden sonra gerçekten çok daha büyük bir sarsıntı ve çok daha büyük geniş bir alanı kaplayan bir felaketi yaşadık. Buraya çok Depremzedeler şu anda hala gelmeye devam ediyorlar. İnsanlar elinden geleni yapmaya devam ediyor. Tabii bir sürü şey var bununla ilgili söylenecek ama ben şu anda konuşmak istediğim şeyler bunlar değil. Ben hepimizin yaşadığı bu şok halini nasıl bedenimizden sağaltırız ve artık hislerimize ve olduğumuz varlığa, bu varlığın hislerine, sezgilerine nasıl daha çok kendimizi açabiliriz? Bunlar üzerinde konuşmak istiyorum açıkçası. Çünkü çok fazlasıyla beş duyumuzun gerçekliğine odaklı yaşadık ve bu şekilde öğrendik. Bu fiziksel alemin, bu dualite dediğimiz alanın içerisinde, yani dünya okulunda. Benim için burası bir okul. Ve bu okulun bir girişi var. İşte doğarak geliyorsunuz. Anneniz babanız bir kapı. Sonra da görevinizi tamamladığınızda, yani çok büyük işler başarmanız gerekmiyor tabii ki. Yani herkesin bir tekamül süreci var. Görevinizi tamamladığınızda da buradan ayrılıyorsunuz. Bu arada geçen süreç içerisinde bir şeyler öğreniyorsunuz. Öğrendikçe de tekamülünüz artıyor. Yani ruhunuz deneyim sahasının içerisine özellikle yani seçerek geliyor bazı dersleri almaya. Ve bu derslerin içerisinde belki çocuk yaşta ölmek var. Belki çok kötü durumlarda yaşamak var. Bunların hepsi aslında ruhun bilerek seçerek geldiği şeyler. Burada tek sıkıntı bunları nerede, ne zaman ve nasıl seçtiğimizi bilmiyor olmak, hatırlamıyor olmak. O yüzden şu anda çok böyle popüler adıyla hani uyanış, uyanmak vesaire diye insanlar anlatıyorlar ya. Aslında ben buna uyanmak demiyorum. Çünkü artık onun için çok boşaltıldığını düşünüyorum açıkçası. Ben hatırlamak demeyi tercih ediyorum. Bana biraz daha iyi hissettiriyor böyle söylemek. Hatırlamak çünkü unutmak buraya gelmenin bir kuralı. Yani unutarak geliyorsunuz. Unutmayı seçerek geliyorsunuz.
Çünkü oyunun içerisinde bir kimliğe bürüneceksiniz, bir kişiliğe bürüneceksiniz. İşte o kişilik artık benim hayatımda Pınar, işte sizin hayatınızda Ayşe, Fatma, Mehmet, her neyse. Onun rüyasının içerisine gireceksiniz. Onun rüyasının içine girmeniz için de her şeyi unutmanız şart. Her şeyi unutarak geliyorsunuz. İşte bu kadar. Sonrasında da bazı şeyler yaşıyorsunuz. Mesela kayıplar, mesela aldatmalar, mesela ne bileyim ruhu sarsabilecek, sarsarak buradaki amacını ona hatırlatacak herhangi bir şey yaşıyorsunuz. Ve tüm bu yaşadıklarımın bir amacı olmalı. Yaşadığım şeylerin, yani sadece burada olmamın doğup büyümek, çoğalmak, ölmekten ziyade bir anlamı olmalı. Ben sanırım buraya bir şey için geldim, bir şey öğrenmek için geldim diye kafanızda soru işaretleri oluşmaya başlıyor. Ondan sonrası da zaten çorap söküğü gibi geliyor. Yani bunu çok böyle büyütmeye, çok böyle işte havai fişekler patlarmış gibi. Evet, bazen böyle hissettiğiniz zamanlar da oluyor. İşte o vecd halleri dediğim, birlik halleri dediğimiz, yani her şeyle bütün ve bir hissettiğiniz hallerde. Evet, bazen böyle hissettiğiniz şeyler de oluyor ama bu sürekli yani ayaklarınız bulutların üzerinde uçarak zamanı geçirmiyorsunuz dünya üzerinde. Yeryüzüne indiğiniz zamanlarda oluyor. O yüzden bunun böyle çok büyütülmesi, işte ben aydınlandım, ben uyandım. Zaten insanın böyle bir şey söylemesi, anlatması bile bana birazcık absürt geliyor açıkçası. Çünkü nihai amaç bu zaten. Yani sen zaten busun. Olduğun varlık bu senin. Yani aydınlanarak, uyanarak diğerlerinin önüne falan geçtin ya da ne bileyim işte onlar artık farklı bir yerden değişik bir şeyler anlatacak, ruhani bir lider oldun falan filan. Öyle bir şey yok ki. Yani sen zaten bunu yapmak için buraya geldin. Hani bunda şaşılacak bir şey yok. Tabii ki hatırlayacaktın. Ne olacaktı? Hele şu anda bu kadar enerjilerin inanılmaz yüksek olduğu bir zaman diliminde yaşıyoruz. Yani 2023 yılındayız. 2020 yılından beri, belki çok daha öncesinden başladı çoğumuzun uyanışı. Daha doğrusu hatırlayışı. Ama 2020 yılından beri artık farkındaysanız böyle diş macunu gibi sıkıyorlar yani. Artık her yerden, her yerden, her yerden işte hayat artık bildiğiniz gibi olmayacak. Dünya artık eskisi gibi bir yer olmayacak. Bildiğiniz her şeyi unutun falan filan tadında. Bunların hepsi tabii ki korku imparatorluğunun tırnak içinde bize itelemeye çalıştığı şeyler, amiyane tabirle. Bazen böyle tabirler kullanacağım, kusura bakmayın çünkü ben böyle konuşuyorum. Çok kibar, böyle çok şeyde konuşamayacağım, çok kitabi bir dille konuşmayacağım. Tamamen günlük dille konuşmak istiyorum bu videoda. 2020 yılında biliyorsunuz korkunç bir hastalık, işte insanlar sokaklarda ölmeye başladılar, bayılıyorlardı, ayılıyorlardı, kimisi renk değiştiriyordu falan filan şöyle böyle. Öyle bir şey korku pompalamaya başladılar ki herkes o semptomları göstermeye başladı. Çünkü insanlara bir şey sürekli böyle olacaksınız, böyle olacaksınız dediğinizde ister istemez bu bir telkin gibi olmaya başlıyor ve zaten o semptomları gösteriyorlar. Bazı insanlar bunun bir oyun olduğunu fark etti. Kötü bir oyun ama yani dediğim gibi dualitenin içerisindeyiz ve böyle şeyleri yaşamak için buraya geldik. Yaşayacağız da. Sadece uyanık olmakta, yani farkında olmakta, farkında olmak gerekiyor. Ve o furya bitti. Sonrasında başka şeylerin korkuları sürekli salınmaya devam etti. İşte UFO'lar gelecek, o gelecek, bu gelecek, hiç bitmiyor. İşte HAARP teknolojileri, şunlar bunlar. Evet, bunlar var olabilirler. Bunlar var olabilirler, böyle şeyler var olabilirler. Karanlık varlıklar var olabilirler. Dünya üzerinde çeşitli oyunlar oynuyor olabilirler. Ama bizim her şeyin arkasında Yaradan'ı görmek niyetinde olmaya devam etmemiz lazım. Çünkü biz buraya öyle tek başımıza kalalım ve işte bir takım karanlık güçler canımıza okusun diye atılıp Tanrı tarafından unutulmadık. Sürekli onun tarafından desteklendiğimiz, sarmalandığımız ki bunu kendimize ne kadar hatırlatırsak, ne kadar hissedersek bu böyle. Öyle bir sistemin içerisinde yaşamaya devam ediyoruz. Ve artık işler öyle bir noktaya geldi ki yani insanlar sürekli zaten korku, endişe ve işte zihin hapishanesi, bunların hepsini okumuşsunuzdur, duymuşsunuzdur. Böyle bu şekilde yaşıyordu insanlar. Yani aslında buna yaşamak ne kadar denirse. Ne zaman ki işte bir sarsıntı yaşadılar, ne zaman ki hayatlarında çok bağlı oldukları bir şey ellerinden gitti. Ne zaman ki sarsıcı bir deneyim yaşadılar, o zaman bunların gerçek olmadığının, aslında hepsinin bu dünya okulu deneyiminin bir parçası olduğunu farkına varmaya başladılar. Şimdi bu yaşadığımız son olayda farkındaysanız çok büyük bir alandan bahsediyoruz depremin etkilediği. Bu alan, ben 2022 yılında Hatay'a 3 günlüğüne gittim ve Orada bizi çok güzel karşılayan, hiç tanımadığımız bir taksici bize bütün Hatay'ı 3 gün içerisinde gezdirdi. Oranın enerjisini çok iyi biliyorum. Oranın enerjisini bilmiyorum yani dünya üzerinde çok nadir yerlerden bir tanesidir. O toprakların enerjisini, suyunu, insanını çok iyi biliyorum. Yani 3 günde ne biliyorsun diyebilirsiniz ama gerçekten çok bambaşka bir deneyimdi benim için. Orayı gördüm ve işte belki Instagram'dan falan beni takip edenleriniz varsa bilir. İşte hep anlatırım ve orayı ağlayarak sanki orada doğmuşum gibi, sanki orada bir yakınım varmış gibi, sanki ben oralıymışım gibi. Ya bir daha ne zaman göreceğim ben burayı hissiyle oradan ayrıldım. İşte hep söylüyorum ya, beden biliyor, kalp biliyor, ruh biliyor. Bazı şeyler zihinsel düzeyde anlaşılamasa bile aslında bütün sistemimiz bunları biliyor. Zihni ne kadar aradan çekebilirsek bu bilgiye o kadar çok ulaşabiliyoruz. İşte biliyormuş bütün sistemim orayı bir daha o haliyle göremeyeceğimi. Ama bana orada orayı bir gün içerisinde, 3 gün içerisinde o hızlı bir şekilde gezmek, oranın enerjisinin ne kadar güçlü ve kuvvetli olduğunu ve orayı gördükten sonra artık hiçbir şeyin benim için eskisi gibi olmayacağını anlattı, öğretti. Ve şu anda yine aynı topraklardan bahsediyoruz. İşte 10 ilin olduğu yerdeki o enerjinin çok yüksek olduğunu, o toprakların kadim topraklar, Anadolu'nun her yeri böyle. Anadolu'da çok güçlü enerjiler var. O yüzden başı dertten kurtulmuyor aslında. Yani bunu da tırnak içinde söylüyorum. Çünkü olması gereken şeyler oluyor. Burada çok güçlü bir enerji var. Çok güçlü bir enerji açığa çıkacak. Ve belki çevrenizde de işte okuduğunuz postlarda falan filan çok fazla bilgi kirliliği var gerçi ama okuduğunuz postlarda falan görüyorsunuzdur. Bu sarsılmaların hepsi insanlığı artık büyük hatırlayışa, büyük uyanışa hazırlamak için. Çünkü hani bir laf vardır, güldük, eğlendik, geldik, gördük, gezdik ama artık bir sonuca bağlanması gerekiyor. Evet, artık bir insanoğlunun rüya gördüğünü, karşındakinin kendisinden bir farkı olmadığını, hatta karşındaki diye bir şeyin olmadığını, yani tamamen herkesin birlik inancıyla birbirine sarılıp, biz Kali Yuga dediğimiz bir çağda yaşıyoruz aslında arkadaşlar. Yani Kali Yuga Karanlık çağ demek en basit anlatımıyla. Yani artık bütün bu işte sarsıntıların, kötülüklerin, tırnak içinde bunların hepsi en ayyuka çıkacağı, işte en kokuşmuş şeylerin olacağı, ne bileyim işte her şeyin daha da kötü bir hale dönüp cehaletin gözümüze gireceği zamanlar bu zamanlar. İnsanoğlunun artık kendinden, Tanrı'dan, her şeyden uzaklaştığı ve tamamen çıkarları uğruna, para uğruna vesaire uğruna, biriktirmek uğruna, işte ne bileyim tamamen egosantrik şeyler uğruna yaşam sürdüğü bir zamanın içerisinde yaşıyoruz şu anda. Ve bu da sonuna geldi artık. Kova çağına girdik biliyorsunuz. Bu da sonuna geldi ve uyanış, hatırlayış bu tarz ne yazık ki yaşamak istemediğimiz şeylerle hızlandırılıyor. Bunun da sebepleri var. Bunlar üzerinde de günlerce konuşulabilir ama yapılabilecek çok fazla bir şey yok. Merkezimizde kalmaktan başka, merkezimizi hatırlamaktan başka, merkezin neresi olduğunu, kendi varlığımızın aslında doğamızın ne olduğunu hatırlamaktan başka bir çaremiz yok. Çünkü ancak oyunun üzerine bu şekilde çıkabiliyoruz. Tüm bunları bir dualitenin sahneye koyduğu bir, yani sistemin sahneye koyduğu bir oyun olarak düşünürsek o zaman oyunun üzerine çıkıp bir yerden bakabiliyoruz. Ancak bunların hatırlamak, bunları hatırlamak kısmında bir aşama kaydedebilirsek. Yoksa sürekli birilerini suçladığımız yerden yaşamaya devam ediyoruz. İşte siyasetçileri suçlamak gibi, ne bileyim işte başkalarını suçlamak gibi, sürekli bir günah keçisi aramak gibi vesaire vesaire. Evet, bir sürü insan bu konuda suçlu olabilir ama ortak bilincimizle, kolektif bilincimizle bu rüyayı biz yarattık. Yani insanoğlunun kaç bin yıldır kıyameti hayal ettiğini ve işte kutsal kitapların bahsettiği kıyameti zihninde sürekli canlı tuttuğunu düşünürsek bu tarz şeyleri yaşıyor olmamızdır aslında çok şaşırılacak bir şey değil. Çünkü birlikte hayal ettiğimiz bir gerçekliği yaratıyoruz. Bunun içerisinde bunlar da var. İşte depremler, atom bombaları, dünya savaşları falan filan. O yüzden artık bunların hepsini bizim el birliğiyle yarattığımızı, kendi oyunumuzu sergilediğimizi fark edip Daha iyisini yaratabilmek için ayağa kalkma zamanı geldi. Bu zaman o zamanı gösteriyor. Zaten öyle ya da böyle öleceğiz yani. Öleceğiz dediğim bu bedeni bırakacağız. Bu beden burada kalacak. Biz zaten sonsuz bir bilince, sonsuz bir bilinç olduğumuz için ölümden uzak bir varlığız. Bedensel ölümü zaten yaşayacağız bu oyunun içerisinde. Bedensel olarak öleceğiz. Öyleyse çok da fazla korkmanın, çok da fazla düşünmenin bir alemi yok. Çünkü bu çok daha öncesinden ne kadar yaşayacağımız, ne kadar zamanımızın olduğu belirli. Burada yapmamız gereken şey kendi kalbimize bağlanmak. Kendi özümüze bağlanmak. Her an desteklendiğimizin, burada olmamızın çok önemli bir sebebi olduğunun farkına varmak. Ve diğerlerinin de kalbine bağlanmak, diğerlerinin de kalbine dokunabilmek. Anladığımız kadarını, hatırlayabildiğimiz kadarını başkalarıyla paylaşmak. Aradan egonun bizim düşmanımız olduğunu asla söylemem. Hep anlatırım da derslerimde. Aradan egosantrik kısmın o şeylerini, filtrelerini çekerek diğerine dokunmak. Diğerinde de Tanrı'nın kendisini görebilmek. Benim içimde olan Tanrı, işte biz mesela yoga derslerinin sonunda namaste deriz. O da içindeki Tanrı'yı görüyorum, içindeki özü görüyorum. İşte Atman diye de dediğimiz Tanrı'yı görüyorum. Yani senin de içinde, benim de içimde aynı özden var. O özü görüyorum ve ona selam veriyorum. Selam olsun senin kalbine, özüne dediğimiz bir işte namaste kelimesiyle bitiririz. Bu pencereden bakmayı öğrenmemiz gerekiyor. Yani ben birini öldürüyorsam bu kendimi de öldürdüğüm anlamına geliyor aslında bu oyun içerisinde. Ben birinden çalıyorsam bu kendimden de çaldığım anlamına, daha doğrusu kendimden çaldığım anlamına geliyor. Ben birini aldatıyorsam kendimi aldattığım anlamına geliyor. Ben birini üzüyorsam aynı şekilde kendimi üzüyorum. Yani benden başka bir şey yok. Başka birine zarar veremiyorum. Başka birine bir şey yapamıyorum. Aslında yaptığım her şeyi kendime yapıyorum. Aynı şekilde yaşadığım hayatı da nasıl düşünüyorsam, nasıl inançlarım varsa, kökünde nasıl kendime değer veriyorsam ona göre bir hayat yaşıyorum. Ona göre bir kurgunun içerisinde dışarıyı suçlayarak, insanları suçlayarak, kendimi kandırarak yaşamaya devam ediyorum. Yapmam gereken şey tüm bu olan bitenin neresinde olduğumu artık bir karar vermek. Ve işte gölge dövüşü gibi aslında etrafta hiçbir şey yokken varlıklarla, yaratıklarla, sürekli dünyayla kavga ediyoruz. Yani aslında tek gerçekliğin kendi özümüzde, kendi içimizde, kendi kalbimizde olduğunu ve her zaman bizimle olduğunu, her zaman bizimle konuştuğunu, zihnimizin o bizi korumak için yaratılmış ve bu dünyayı deneyimlemek için yaratılmış filtrelerinden kendimizi birazcık uzaklaştırabildiğimizde aslında bunlara açılabildiğimizin farkına artık varmamız gerekiyor. Bunun için neyi kullanıyorsun? Hiç önemli değil. Yani istersen buna dua yoluyla, istersen tasavvuf, istersen yoga, istersen bunların hepsi nasıl ulaşmak istiyorsan, dünyadaki insan sayısı kadar yeryüzünde hatırlama yolu var. Dünyadaki insan sayısı kadar yeryüzünde kendi özüne ulaşma yolu var. Bunu yapabilirsin. Yani o öyle yapmış, bu böyle yapmış, benim işte gurum yok, öğretmenim yok. Bunların hiçbirine ihtiyacın yok. Sen zaten kendi kendinin öğretmenisin. Evet, bir yol öğrenebilirsin, bir teknik öğrenebilirsin. Bu tekniği kendi özünde, kendi süzgecinde, kendi içinden geçirip bambaşka bir şeye dönüştürebilir, insanlarla paylaşabilirsin. Bu dönemin içerisinde işte herkesin spiritüel öğretmen olmak, o olmak, bu olmak gibi işte bir şeyleri var. Sanki sadece yolun böyle bir şey olduğunu düşünüyor insanlar. Bence bu kısmı da mantıksız. Yani yoga eğitimini, ne bileyim işte Reiki uzmanı, şu bu vesaire, işte yoni hocası falan filan, bunların hiçbiri olmak zorunda değilsiniz. Sadece kendi merkezinizde kalmak, kendi merkezinizin neresi olduğunu bulmak ve negatife hizmet etmeden, negatif için bir pil olmadan, onlara bir batarya gibi hizmet etmeden, aynen o Matrix'teki işte insan tarlaları gibi düşünebilirsiniz burasını. Onlara hizmet etmeden sürekli karanlığı görerek, farkında olarak, negatifin farkında olarak ama hep anlatıyorum derslerimde de bir koruma kalkanı, psişik koruma kalkanı. Bedenin etrafında düşünerek, bunu canlandırarak. İşte bunun bir rengi olabilir, beyaz vesaire. Bu psişik koruma kalkanı önce kendi üzerine, sonra yaşadığın yerin üzerine, sonra tüm ülkenin üzerine düşünerek. Ya da sana doğru gelen negatifin farkına vararak, ki gelecektir. Sen ne kadar işte merkezinde kalmaya çalışırsan o zaten sana doğru gelecektir, çekilecektir. Sen ne kadar sana negatif saldırıları ya da ne bileyim vesaire bunun gibi şeyleri hissettiğinde bana gelen şeyin Bende aydınlanarak, temizlenerek, arınarak tekrar kaynağına geri gönderiyorum diyerek merkezinde kalmayı seçebilirsin. Ve iyi ve kötü diye bir şeyin olmadığını artık fark etmek gerekiyor burada. Yani bu iyi oldu, bu kötü oldu diye bir kesin sonuca varmamız mümkün değil. Hiçbir şey için mümkün değil. İyi ya da kötü diye bir şey yok. Sadece bu dünya üzerinde deneyimler var. Ve biz bu deneyimleri yaşarken başka bir yere doğru bilincimizin açılması için, bunları bir sıçrama tahtası gibi kullanmak için, aslında kullanmamız için yaşıyoruz. Ve evet, daha fazla acıya, daha fazla kedere, daha fazla korkuya ihtiyaç yok hayatımızda daha fazla açılabilmek için. Neşeyle, sevgiyle, birlik içinde, beraberlik içinde bizi yönetebilecek insanları bilgelikle seçerek çok daha güzel bir dünya yaratabiliriz birlikte. Ama bunu yapabilmemiz için öncelikle kişisel çıkar denen şeyi bir tamamen hayatımızdan ayrıştırmamız gerekiyor. Kolektifin çıkarını artık bu noktadan sonra düşünmemiz gerekiyor. Yani o birlik duygusunu tamamen anlayıp sindirmemiz gerekiyor. Benim biliyorum belki böyle çok karışık yerlerden anlattım ama işte dediğim gibi bu biraz sohbet havasında olsun istedim. Benim anlatmak istediklerim şimdilik bu kadar bu videoda. Umarım çok kafanı karıştırmamışımdır. Bir sürü şey anlatmak istiyorum aslında. Benim için de bir ciddi anlamda bir şoktu bu yaşadığımız şeyler. Elimizden geleni yapmaya çalışsak da insan çok böyle hani kendini çok huzurlu olduğu hissettiği bir yerde olamıyor daha henüz. Hani insanlar biraz daha yerlerine yerleşseler, daha rahat edebilecekleri bir şekilde onlara o konfor sağlansa hepimiz çok daha rahat, daha huzurlu olacağız. O yüzden elimizden geleni yapmaya devam edeceğiz. Bu uzun soluklu bir iş. O bölgedeki yaralar sarılana kadar bu ne kadar sürer hiçbirimiz bilmiyoruz. Sadece ricam hepimizden, kendimden de daha güzel bir dünya düşlemek. Bugüne kadar düşlediğimiz şeylerden olan bu. Bu kadar. Bence bundan çok daha iyisini yaratabiliriz. Bu bizim elimizde. Birlik olmayı ve gerçekten kardeşinin gözlerindeki kederi, üzüntüyü kendi kalbinde hissettiğinde o acıyı, zaten dünyanın bir anlamı yok ki. Yani yaşamanın bir anlamı yok. Birisi orada acı çekerken, birisi orada soğukta uyurken, birisi orada ailesini kaybederken, birisi orada o kederin içinde, yasın içinde tek başına kala kalırken. Gerçekten hiçbir şeyin anlamı yok. O yüzden kendi merkezimizde kalmaya Negatife bir pil olmamaya ve enerjimizi çok daha güzel bir dünyayı yaratmak için kullanmaya davet ediyorum. Herkesi, hepimizi. Lütfen kendinize güvenin, kendinizden akacak şeylere güvenin. Kendinize inancınız bir kere sonsuz olsun. Çünkü bütün hazineniz kendinizsiniz, başkası değil. Kimse değil. Dışarıda bir yerde hazine yok. O yüzden kendi içinizdeki hazineye güvenin. Ben ona çok haksızlık ettim. O yüzden böyle söylüyorum. Ben artık kendi içimdeki hazineye de, bu bedenin içinde olmaya da daha rahat baktığım, daha güvenle baktığım bir yerdeyim. Bu bedenin içerisinde, bu derinin altında daha huzurlu olduğum bir yerdeyim. Bunu da herkesle paylaşmak istiyorum. Tüm kalbimle sarılırım. Bu videoyu her nerede, nasıl izliyorsan umarım bir gün bir yerde buluşma şansımız olur. Yorumlarını beklerim. Videonun altına yazabilirsin. Sevgilerimle görüşmek üzere. Namaste.